299 çocuğumuz hala tutuklu. Bunların hepsi üniversite öğrencisi ve çok yüksek puanlarla üniversitelerine gitmiş, ailelerinin göz bebeği yavrularımız. Bize her birinden ayrı ayrı mesajlar geliyor, aileler bizle iletişime geçiyor. 2 haftayı geçti artık onların tutuklukları. Herhangi bir suçları yok çocuklarımızın. En doğal protesto haklarını kullanıyorlar. Artık sınavları başlıyor bu hafta. Artık bırakın evlatlarımızı. Gitsinler okullarına, derslerine başlasınlar, sınavlarına girsinler. Bu tutukluk hali uzadığı sürece elde ettikleri bursları kaybedebilirler, sınav haklarını kaybedebilirler. Yani bu sorumluluğu nasıl alıyorsunuz? Yetkililere ben buradan sormak istiyorum. Bu çocuklarımızın geleceğini karartma sorumluluğunu sizler nasıl üstleniyorsunuz? Ben hayret ediyorum. Hepinizin evlatları var, hepinizin çocukları var. Bir an önce tüm mekanizmaları devreye sokun. Bu çocuklarımızı derhal serbest bırakın. Okullarına kavuşsunlar, öğretmenlerine kavuşsunlar, arkadaşlarına kavuşsunlar. En önemlisi de ailelerine kavuşsunlar.